YouTube. Yine merhaba YouTube dedim ya, lanet olsun. Hi guys, today I'm gonna show you how to make falan filan. <laughs> Götürüp de gelmiş. Tamam. Şimdi ya ne yapıyorsunuz yine ya, saçmalamayın. Oğlum ne yapıyorsun? Ya yapmayın, gelir gelmez böyle şeyler ya, yeter ya.
Kurt ordusu.
Var mı lan?
Arda koy koy koy.
Ben de villager ordusu yapacağım size, köylü ordusu. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor, çıkacak.
İyi de onlar saldırmıyor ki.
Arda acayip baktı sonra yavaşladı.
Heh. Evet.
Saldırın kurtlarım.
Kaldırın köylüler.
Aa, T N T koyuyor, kaçın kaçın.
Oha nasıl akıyorlar onlar öyle be. Oha ne attın Arda ortaya?
T N T koydum ortaya.
<laughs> Aşağı düştü kurtlarım.
Aa, abi bu görüntüye bakar mısınız? Şuna bir bakın Arda. Arda şuna bir bak. Önünde bir bak.
Biliyorum, ben yaptım, kaçın.
Hayır öyle değildi ama işte az önce o.
Kurtlarım kaçın.
Adam T N T koymuş. Bitirlek.
Geride kalanları öldürdüm Arda.
Arda. End portal Arda. Arda end portalı buldum.
Yok ki.
Bak. Bak.
Bilmiyor muydun?
Nasıl ateş çalıştırıyorsun bunu?
Kritikle çalışıyor.
Nasıl bir şey ki? Nasıl? Abi siz ne kadar kurtçu insanlarsınız ya.
Tamam bırak, öldürme onları, öldürme, öldürme.
Siz ne kadar kurtçusunuz ya.
Kurtları bir, kurtları bir araya getireceğim, yere düşüreceğim.
Ha ha ha.
Evet.
İşte
Ha, doğru. Oyunun şey
Ama
Daha dur. Buradayım Arda.
niye, niye, niye böyle olmuş ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne biçim hile lan? Olmaz böyle bir şey.
Kurtama. Ölüyorsun sen hepsini.
Buraya kırıyorum. Buraya kırıyorum. Ne olursa buradan. Tamam abi. Tamam abi hadi ya. Hadi bari slime.
Arda geliyor yanımda.
Niye böyle bir şey var lan?
Oha yürüyemiyorum.
Abi başka bir server açıyorum, ona girelim gel.
Neden?
Ya.
Bak adı da My World, tamam mı? Benim dünyam.
Benim krallık.
Açsana. Ha?
İçimde niye büyüdün lan?
Arda.
Hı.
Gelin düzlük bir yere yükseliyoruz çabuk. Düzlük bir yere yüksel düzlük bir yere yükseliyoruz dedim, göt herif geldi ama Arda gelmedi. Gelin. Of, her taraf orman lan burada.
Neredesiniz?
Yukarıdayız. Gel Arda.
Hepinize üstten bakıyorum.
Orman her taraf. Düzlük bir yer bakıyorum. Takip ediyorsunuz değil mi beni? Etmeyin yine. Of, buraya girelim, ne olur buraya girelim.
Love. Artık kurt ordusu hadi.
Hadi ke keşfe gidiyoruz. Ha aynen.
Kurt ordularıyla gideceğiz de. Orayı kapatmam lazım.
Hayda, yine açıldı. Wolf.
Arkadaşlar.
Ha ha ha.
Özel güç. Arda buz bir ordusu. İnsan ordusu.
<laughs>
Ama seni takip etmiyorlar.
Evcil köpekler ordusu yapamayız değil mi?
Hayır. Çok ölmek var.
Çok zor olur.
Çok uzun sürer. Ama çok
Oho, daha hızlı bir yol buldum.
Saldırı.
Of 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 Arda. Baba altına topluyorum ben öyle
Kim laf koydu?
Ben çok fazla oldu. Oyun yavaşladı.
Abi aynen oyun sıçtı. <laughs>
Hadi ölsün artık.
Yeni yeni kendine geliyor.
Görmüyorum ben.
<laughs> Yandık.
Çok mu geliyorlar lan? Şimdi gösteri zamanı.
Tam lavlar var. İnsan ordusu yapacağım.
Şu an şimdi gösteri zamanı.
Of insanlar.
Oha. Bu ne be? Ben böyle bir şey istiyorum ki.
İçeriye wolf atıyorum.
Gösteri yapacağım arkadaşlar. Bir izlerseniz sevinirim. Neyse, beni koskoca YouTube izliyor. Allah Allah. Şimdi iniyoruz, iniyoruz.